Güvenli alan.
<laughs>
Hmm, şimdi ben başlıyorum.
Direkt safe place demem. Güvenli alan. Bomba! <laughs> Vallahi bomba.
Yapma. Gidelim bak.
<laughs> Yemin ederim bomba. Bom. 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 Evet.
Tamam.
Ben de eğer baktıysan.
Bir de gözümü kapatsam da olur. Açmayayım şimdi.
Baktıysan var ya kayıttan bakarım.
Niye bakayım? Hmm.
Benim önümden seçeceksin.
Bom. Bom. Bom.
İnşallah unutmazsın.
Unutmam.
Eminsin.
Evet.
Evet başla.
İlkinde taş kağıt makas da o zaman belki patlarsam olmuyor.
Bir de neyine? Bence bugün dışarı çıkacağız ya zaten.
Her şeyde neyine? Ha.
Ee, kahvesine.
Tamam hadi gel.
Her şeyde neyine ne ya. Biz, biz elbette ki bir şeyle oynayacağız yani.
Gel. <laughs>
Yani canı sıkıldı oyun oynayalım değil yani. Bir. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
O ilk defa kazandım.
<laughs> İlk defa kayıtlara geçtin.
İlk defa, ilk defa kazandım.
<laughs> İlişkimiz boyunca daha hiç kazanmamıştım valla.
İlk defa. Evet, ilk defa kazandım kanka.
Kayıtlara geçtim. Neyse.
Helal olsun.
Hadi bakalım.
Ben başlıyorum.
Güvenli alan.
<laughs>
Hmm, şimdi ben başlıyorum.
Direkt safe place demem. Güvenli alan. Bomba! <laughs> Vallahi bomba.
Yapma. Gidelim bak.
<laughs> Yemin ederim bomba. Bomba patladı. Bir canı gitti. <laughs>
Hayattaki şans.
Kral geliyor. <laughs> Ne oldu? Bak üçte üç atacak, ben kalıbıma.
Geldi abi.
dörtte üç en azından. dörtte üçte hepsini bulacak, görürsünüz. Onda öyle bir...
O kadar da kötü değildir bence.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hmm.
Bom.
Ne?
<laughs> Vallahi bom. <laughs> bir bir.
Bak unutmadın emin misin?
Unutmadım tabii ki de.
Sushi oyununa dönmesin.
Başlıyorum. Yiyorum. Hmm, gel. Hmm, ya.
Bomba değil. Sıçtık.
Hadi bakalım. Güvenli alan.
<laughs> Böyle hareketler yapma. Güvenli alan.
Hmm. Ne güzelmiş oyun. Karnımız doyuyor vallahi.
<laughs> Ben sana derim ki bu oyunu çikolata toplarından yapalım.
Böyle oyun oynayalım. Tamam, bir dahakine çikolata toplarına yapalım.
Ben hazırlayacaktım ne güzel. Sağlık sağlık gidecektik. Şimdi birazcık da bu da pek zararlı bir şey değil bence.
Bom!
Değil mi? Değil mi?
<laughs> iki bir.
Bu arada niye yağ gibi sallanıyor ya?
<laughs> Koltuk yaylı arkadaşlar, ben sallanmıyorum.
<laughs> Ben sürekli şöyle görünmüyor mu? Buraya böyle bir şey ekleyelim bu arada.
Ben koltuk yaylı yani. doksan kilo olunca ağır basıyor. Neyse, sıra bende.
Nasıl bombalık ya?
Ya erken galibiyet sevinci yaparsan böyle olur.
Aa. Güvenli.
Biz
<gasps> Şu an çok kritik, çok korkuyorum.
adını yazdık. Evet. Güvenli alan.
İnşallah hatırlıyordur. <laughs> Pilot değil.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Bir anlık bir tereddüt yaşadım mı geldi. Hemen geldi bir absürt oldu.
Bomladın.
Bomlamadım.
Yemin ederim bomladın.
Yemin et.
Yemin ederim bomladın. <laughs> iki iki. Aşkım son. Kahveyi ben almak istemiyorum.
Bak bir şey diyeceğim.
Anne baba param bitti, kahve alamam.
Kör olsa bak kör olsa bomlamaz yani. Şu an dörtte üç şansın var. yüzde yetmiş beş kurtarıyorsun kendini. Dörtte biri seçmezsin. Hadi. Nın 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 nın.
Ee, anne baba bu arada param bitti. O yüzden kahve ısmarlayamıyorum.
Nın nın nın. Buraya Survivor müziği. Nın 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 nın.
<laughs> Vallahi param yok ya. Şimdi.
Bravo. Tebrik ederim.
Patladım mı? <laughs> Tebrik ederim, patladım.
Yok. <laughs> Bak şimdi o kadar laf ettim. Kör olsa seçmez diye. İnşallah ben de seçmem. Şimdi sen demişsindir ki lan bu yamuk yumuk ısırılmış. Mert bunu seçmez. Ben biliyorum.
Ben de. Hiç öyle bir niyetle bakmadım ama o değil.
Hadi bakalım. Nan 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 nan. Üçte bir.
Yamuk yumuk Aleyna olsa şunu seçer demişsindir kesin. <laughs> Kesin öyle demişsindir. Bunu bırakmışsındır.
Afiyet olsun.
Güven.
Güvenli hava.
Aa. Tane.
Sıra. Hmm.
Değil. Ben de.
Oh.
Mert. Yemin ederim mahvoldum şu an.
Sen de gel.
Bunu gerçekten biri ısırmış bu arada. <laughs> Bak yemin ederim. Bunu pakete kim koydu? Hangi abi koydu? Yemin ederim bakın şurada diş şeyi var, izi. Bak.
Ye.
Yemem onu.
Tebrik ederim.
Güvenli mi?
İyi patladın. <laughs> Hadi kahveleri içmeye gidelim.
Patladın mı?
<laughs> Ben ben önce sen şeyi aldın patlama yanı.
Artık yalan söyleme.
Niye sonra ona geçtin?
Ben dedim ki bu ne böyle? Bunun ısırılmış gibi.
Bravo.
Ay, yalan söylüyorsun ya.
Kahveleri. Vallahi yenildi.
Tamam sen seçseydin neyi seçerdin?
Ben seçseydim. Şunu seçerdim.
Yine patlamadın ha.
Oha.
Vallahi.
Bir şey diyeyim mi? Ben geleyim buradan sayısal loto falan oynayayım.
<laughs> Ne? Ağzım dolu olduğu için duyamadım.
Sayısal loto.
Sayısal. Sayısal değil yani.
Sayısal loto.
Sayısal.
At yarışı falan. Afiyet olsun.
Hı.
Kahveleri içmeye gidelim.
Neyse ki kahve evde hazır diyor. <laughs>
Bak.